Saldırganların eski devirlerdeki gibi e, bıçağını çekip ya paranı ya canını demesini beklememek gerekiyor. E, günümüzdeki saldırganlar sizi önce bıçaklıyorlar, sonra paranızı alıyorlar. O yüzden her zaman uyanık olmak gerekir. Daha önce de defalarca söylemeye çalıştığım gibi dikkatiniz, farkındalığınız her şeyinizdir. Olmazsa olmaz. Önceki videoda savunma sözcüğünü tercih etmediğimi söylemiştim. Burada e, bunun nedenlerini göstermeye çalışacağım. Bu birinci örneğimiz e, olmaması gereken yanlış bir e, tavır. E, ikinci örneğimiz, bu da belki biraz savunma oldu ama bu da yapılması gereken şey değil. Yapılması gereken şey saldırı olmalı. Kendini korumanın temeli savunma değil, saldırı olmalı. E, saldırganın hareketlerini etkisiz hale getirmek için e, görüşünü engellememiz, solunumunu engellememiz ve e, denge durumunu engellememiz e, işimize yarayacaktır. Başka şeyler de olabilir ama bunlar önemli unsurlar. E, bir tanesini bakalım şimdi geldiği zaman. Gözlerine parmaklarımı soktum. İkincisinde gırtlağına dirseğimle vurarak nefesini engelledim. Üçünde e, e, saç dengesini bozma için e, gerçekten işe yarayan bir e, e, vücut parçası. E, gırtlağına vuracak yerde burada e, burnuna vurabiliriz veya bir daha geliyorsun, burada burnuna vurabiliriz.
Ellerimiz yukarıdayken e, ulaşabileceğimiz dört tane hassas hedef. E, gözleri, burnu, gırtlağı ve dengesini bozmak için saçını kullandım. Aynı şekilde saç elime gelmeyebilir. Evet, buradayız. Tutabileceğim yaka veya işte kolunu, elbisenin tutabileceğim bir yeri varsa rahatlıkla buradan dengesini bozabiliyoruz.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Aramızdaki mesafe bir adım olmalı. Tanımadığım bir kimse ve pek de dostça olmayan bir tavırla bana doğru geliyor. Bir adımdan daha fazla yaklaşması savaş nedenidir. Onun için bir adımdan daha fazla geldiği zaman benim artık saldırıya geçmem gerekiyor. Söylemek istediğim bir başka noktada kullandığımız hareketler hep günlük hayatta alışık olduğumuz, sıkça yaptığımız hareketleri burada da kullanıyoruz. Yani özel bir hazırlık gerektirmeyen hareketler. İlk tepkim geldiği zaman ellerimi kaldırmak oluyor. İnsanlar bu hareketi çok küçük yaşlarından beri refleks olarak zaten yapıyorlar. Bir şeyle karşılaştıkları zaman ellerini kaldırmak herkesin öğrenmeden, özel olarak öğrenmeden zaten kullandığı bir hareket. Ellerimizin kalkması gerekiyor. İlk yaptığımız şey ellerimi kaldırıyorum ve bunun arkasında kendimi daha güvende hissediyorum. Ondan sonra ondan sonra yaptığımız hareketler e, mesela e, bir daha lütfen buraya geldiği zaman e, dizimle vuracaksam dizle vurma hareketi merdiven çıkmaya benzetilen bir hareket. Dirsekle vurduğum zaman o dirsekle vurma hareketini arabada e, emniyet kemerine uzanma hareketine benzetiyorlar. Zaten yap, yapılan hareketler özel bir hazırlık gerektirmiyor. Yumruk vurmak benim pek tercih etmediğim bir şey çünkü e, boks falan çalışmış değilseniz, e, karate benzeri şeyleri çalışmış değilseniz, e, yumruk vurmayı bilmiyorsanız vurduğunuz yumruk sizin e, bileğinizi, parmaklarınızı sakatlayabilir. O yüzden belki tokat vurmak daha kolay olacaktır. Burada geldiği zaman tokat vurmak, açık elle vurmak belki daha kolay olabilir. Yumruk vurmak gerçekten özel bir hazırlık, özel bir eğitim gerektiriyor. Eğer karşımdaki kişi benden çok daha uzun boylu, daha cüsseli bir kişi ise ellerimi kaldırdığım zaman bu hareketi yapamayabilirim, yüzüne ulaşamayabilirim. Ama geldiği zaman, ayağını attığı zaman biraz içeriden hafifçe dışarıya doğru buradan Vücut ağırlığımı kullanıyorum. Aslında e, hatırlatmak gerekir ki bütün hareketlerde vücut ağırlığını kullanıyoruz. Vücut ağırlığını kullanmaktan kastım e, araba iter gibi veya kapı kırar gibi bir tavırla bu hareketleri yapmamız gerekiyor. Sadece kollarımızla e, kas gücüyle değil, buraya geldiği zaman bütün vücut ağırlığımızı kullanarak, bacağına kendimi attığım zaman da bu hareketleri yaparken de vücut ağırlığını kullanmamız e, gerekiyor. Yoksa hareketler çok zayıf olarak kalacaktır. Sokaktaki saldırıların çoğu, yüzde doksanı, belki de daha çoğu bu şekilde savrulan bir yumrukla başlıyor. Benim bu hareketin içine girebilmem için omuzlarını gözlemem gerekiyor. Normal durumdayken vurmaya hazırlanan bir kimse omzunu geri çekiyor. Belki buradan kameraya gösterebilirsin. Bu gösterdiğimiz hareketler bizim programımızın sadece birinci seviyesi için öngördüğümüz hareketler. Yani daha önce herhangi bir eğitim almamış kuzulardan söz edersek, herkesin kolayca yapabileceği, aklında tutmasının zor olmayacağı basit hareketler. Ama bunların defalarca tekrar edilmesi gerekir. Kolay olduğuna aldanmamak lazım. Defalarca defalarca tekrar edilmesi gerekir. Ve artık gözü kapalı bile yapabilecek durumda olmalıyız ki bir saldırı anında hiç düşünmeden bu hareketleri uygulayabilelim.